Ben oldum ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım eşyaları gösteriyorum. Geçelim. Arkadaşlar çok güzel bir şey aldım. Ben almadım. Annemden istiyordum. Annem de hediye almış bana. Şu şampuan. Birincisi bu şampuanın. İkinci, bunlar setli. İkincisi saç spreyi. Ama ben bu şampuanı önceden almıştım. Aşırı iyi bir şampuan. Mükemmel bir şampuan. Siz de alabilirsiniz. Bir de saç kremi. Bu set çok güzel. Aşırı iyi bunlar. Mükemmel. Bir de şu çantayı aldım. İçi boş. Aşırı güzel. Mükemmel. Ya ben sizi çok seviyorum. 68 abone yaptığınız için çok teşekkürler. Ama ben de sosyal kanalının sahibi gibi olmak istiyorum. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da.